Ağanın İbo'yla da iyi gider ha.
Kazancı Bedi aç.
<laughs>
Onlar da sola diye.
Vay yavrum yumruk neyim de bu ya?
Bıraksın ikimiz de kalan ömrümüzü hapiste geçirelim.
Ağanın böyle çekici de kelin gözüküyor la.
Aha. Aşağı oturuyor musun?
Güzel beni
Yo çok
Götürdün herhalde.
ilk tanıdığımda
Heyecan öbür aynı olduğu şekilde yoğuracaksın artık, öyle değil.
Ya bir dakika ya bak ama. Sen de çok biliyorsun ya.
<laughs>
Biz de yaptık çiğ köfte. Biz de biliyoruz.
Oğlum sağa sola laf yetiştirme lan. İşine bak sen.
Hı? Sivas.
Ama Urfa'da çok kaldı.
Urfa'da çok.
Biz insanız bak.
Nefes nefese kaldım Heyecan.
Bak.
Sıkıntı mı oldu?
İzzet Yıldız'dan yapıyor bunu. Tamam mı? Yaptıktan sonra sen şöyle görüyorsun. Şuralarda kalıyor.
Ellere baksana maşallah yaba gibi.
El değil kürek.
Kemikli abi.
Sağlam
Aganin ne zaman hazır olur bu şimdi?
25 dakika sonra hazır.
Duman ciğerimde.
Yani zaten.
Çekiyor şu an.
Çekiyorum.
Pazartesi okullar tatil. Ne demek, hangi okullar? Nerede?
Gördün tamam.
Yapıştı aşiresi şuraya yapıştı o. Küçük ver la bu büyük.
Bir şey değil.
Arada açayım da.
Pazartesi okullar tatil. Hangi illeri veriyor ya? İstanbul. Ankara'da tatil. İstanbul, Ankara, Kocaeli, Zonguldak,
Okul mu var İsmail amca bizde ya?
Tokat, Kırşehir, Sakarya, Konya,
Trabzon.